Şöyle bir düşünelim. bin dört yüz yıllık kadim bir metnin derinliklerinde gizli bir kod, belki de ilahi bir matematiksel imza olabilir mi? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Kur'an'ın sadece bir inanç metni olmanın ötesinde içinde karmaşık sayısal desenler barındırdığına dair o şaşırtıcı iddiayı mercek altına alacağız.
Gerçekten de akıllara durgunluk veren bir soru değil mi? Yani düşünsenize, bir metin sadece kelimeleriyle, harfleriyle evrenin matematiksel sırlarını içinde taşıyor olabilir mi? Hadi gelin bu gizemin perdesini hep birlikte aralayalım.
Evet, ilk durağımız doğal dünyanın sayıları. İşe en somut, en elle tutulur iddialarla başlayalım diyorum. Yani Kur'an'daki bazı kelime sayılarının bizim bildiğimiz takvimle, doğanın kendi ritimleriyle olan o inanılmaz uyumuna bir göz atalım.
üç yüz altmış beş. Bu sayı hepimize tanıdık geliyor değil mi? Dünyanın güneş etrafında bir tam turu. Peki durup dururken bu sayının asırlar önce yazılmış bir metinle ne alakası olabilir ki? İşte bakın, ilk ipucumuz tam da burada.
Ve işte o bağlantı. İnanılmaz bir kesişim gerçekten. Kur'an'da tekil haliyle gün anlamına gelen yevm kelimesi tam tamına üç yüz altmış beş kez geçiyor. Yani bir yıldaki gün sayısıyla birebir aynı. Şimdi sormak lazım, bu sadece bir tesadüf olabilir mi yoksa altında daha derin bir anlam mı yatıyor? Peki bu desen devam ediyor mu acaba? Gelin bir sonraki zaman dilimine bakalım, aylar. Biliyoruz bir yılda tam on iki ay var. Metin bu sayıyı da yansıtıyor olabilir mi dersiniz? Cevap şaşırtıcı bir şekilde evet. Ay anlamına gelen şehr kelimesi de metnin tamamında tam olarak on iki defa tekrarlanıyor. Haliyle bu noktada insan tesadüf mü acaba diye düşünürken biraz duraksıyor. Sanki bilinçli bir desen yavaş yavaş kendini gösteriyor gibi.
Tamam, günleri ve ayları gördük. Peki ya bir sonraki adım? Ayların içindeki günler. Ortalama bir ayda otuz gün var değil mi? Acaba bu sayısal uyum bu kadar detaya iniyor olabilir mi?
Ve desen tamamlanıyor. Günler kelimesinin çoğul hali olan eyyam metinde tam otuz kez geçiyor. Yani günler, aylar, yıl hepsi sanki bir takvim gibi kusursuz bir uyum içinde görünüyor.
Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Mükemmel denge dünyası. Çünkü iddialara göre bu matematiksel yapı sadece doğayla ilgili değil, aynı zamanda zıt kavramlar arasında müthiş bir ahlaki ve felsefi denge de kuruyor.
Şu tabloya bir bakalım beraber. Bakın, dünya ve ahiret kelimeleri tam yüz on beşer kez geçiyor. Şeytan ve melek kelimeleri seksen sekizer kez. İman ve küfür yirmi beşer kez. Yani bu inanılmaz bir simetri. Bu hayatın zıtlıkları arasında kurulmuş ilahi bir denge olabilir mi? İşte bu teoriyi savunanlara göre cevap kesinlikle evet.
Aslında bu görüşü özetleyen temel fikir şu. Bu matematiksel uyum adeta mükemmel bir denge içindeki bir dünyaya işaret ediyor. Yani bu kelime sayıları dünya ile ahiret, iyi ile kötü arasındaki o hassas dengeyi vurgulamak için orada.
Her şeyin bir karşıtıyla var olduğu bir evren tasarımı gibi.
Ama durun, bu denge her zaman birebir eşitlik demek değil. Bazen oranlar çok daha derin, çok daha incelikli bir mesaj veriyor. Mesela adalet ve merhamet arasındaki ilişki gibi.
Bakın şimdi, ceza kelimesi yüz on yedi kez geçerken af kelimesi tam olarak iki katı, yani iki yüz otuz dört kez geçiyor. İkiye bir oran var. Bu oran metnin temel mesajlarından birini, yani merhametin cezadan her zaman daha üstün olduğunu matematiksel bir dille vurguluyor olabilir mi? Oldukça düşündürücü.
Ve şimdi üçüncü bölüme, en gizemli kısma geliyoruz, on dokuz sayısı. Çünkü şimdiye kadar gördüklerimiz işin sadece görünen yüzüydü diyebiliriz. Teorinin en derin, en karmaşık ve evet en çok tartışılan katmanı tek bir sayının etrafında dönüyor, on dokuz. Acaba bu sayı bütün bu yapının anahtarı mı?
Peki neden on dokuz? Şöyle ki, Kur'an'ın kendisinde cehennemin üzerinde on dokuz görevli olduğundan bahsedilir. İşte bu referanstan yola çıkan araştırmacılar diyorlar ki, on dokuz sayısı sadece sembolik bir sayı değil, aksine metnin tamamına işlenmiş bir matematiksel şifrenin ta kendisi.
İddialar gerçekten de çok çarpıcı. Mesela Kur'an'ın açılış cümlesi olan Besmele'nin on dokuz harften oluştuğu belirtiliyor. Kitaptaki toplam sure sayısı yani yüz on dört, on dokuzun tam altı katı. Allah kelimesi metinde iki bin altı yüz doksan sekiz kez geçiyor ve bu sayıda on dokuzun yüz kırk iki katı. Yani liste böyle uzayıp gidiyor ve her şey bir şekilde on dokuz sayısına ve katlarına bağlanıyor.
Geldik dördüncü bölüme. Mucize mi, metot mu? Şimdi kabul edelim, bu sayılar ilk bakışta gerçekten çok etkileyici. Ama her zaman bir ama vardır değil mi? Bir adım geri çekilip sormamız gereken çok önemli bir soru var. Bu desenler gerçekten orada mı yoksa biz mi onları görmek istiyoruz?
İşte bütün mesele bu temel soruda yatıyor aslında. Peki bu kelimeler tam olarak nasıl sayılıyor? Yani hangi kurallar uygulanıyor da bu sayılara ulaşılıyor? Çünkü işin metodolojisine, yani nasıl yapıldığına bakınca resim biraz daha karmaşık bir hal alıyor.
Eleştiriler genelde birkaç ana noktada toplanıyor. Birincisi seçici sayım meselesi. Yani eleştirenler diyor ki istenilen sayıya ulaşmak için bir kelimenin bazen tekili, bazen çoğulu sayılıyor. Yani kurallar biraz keyfi uygulanıyor. İkincisi, uymayan veriler görmezden geliniyor. Mesela ay için şehr kelimesi sayılıyor da neden eş anlamlısı olan kamer sayıma dahil edilmiyor? Ve son olarak bilimde apofeni denilen bir durum var. Yani biz insanların rastgele verilerde bile anlamlı desenler görme eğilimimiz. Acaba bütün bunlar ilahi bir koddan ziyade insan beyninin bize oynadığı bir oyun mu?
Ve geldik son bölüme, son denklem. Peki tüm bu iddialar, kanıtlar ve bir o kadar da karşı argümanlar masadayken elimizde ne kalıyor? Bir tarafta ilahi bir mucize iddiası, diğer tarafta ise insan elinden çıkma bir yorum.
Aslında bütün tartışma gelip şu kritik noktada düğümleniyor. Karşımızdaki şey ilahi bir parmak izi mi yoksa tamamen insan yorumunun bir ürünü mü?
Nihayetinde karar size kalmış. Bu gördüğünüz desenler kutsal bir metnin dokusuna işlenmiş ilahi bir planın kanıtı mı? Yoksa bu biz insanların evrende, metinlerde, her yerde anlam arama çabamızın o derin ve etkileyici bir örneği mi? Bu soru sanırım hepimizin üzerinde biraz düşünmesini gerektiriyor.